Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yoluna gidiyordur. Bugün seninle tekrardan hikayeni paylaştığın bir videoyla karşındayım. Bugün bana Instagram üzerinden gelen bir videoya cevap vermek istiyorum. O zaman eğer sen de hazırsan Instagram'ımızdan o videoyu açalım. Ancak açmadan hemen öncesinde beni her zaman Instagram adresimden de, yani Psikolog Merve Okhiz adresimden takip edebilirsin. Ve eğer sen de hikayeni benimle paylaşmak istersen her zaman paylaşabilirsin. Ancak benimle hikayeni paylaşırken ya ses formatında ya da video formatında atmayı lütfen unutma. O zaman hemen biz bugünlük videomuza geçelim.
Merhabalar Merve abla. Nasılsın? Umarım iyisindir diye sorayım ben de. Beni sorarsan işte iyi olmaya çalışıyorum. Ben sana şunu sormak istiyorum. Ben 10. sınıf öğrencisiyim. Şu an online eğitim sürecimiz var. Zaten üzerimizde olan tembellik böyle bu süreçte 2-3 kat üst üste bindi. Böyle nasıl içimizden heves ederek de çalışabiliriz? Ya bu sadece çalışmak da değil. Film izlemek, kitap okumak gibi kendimizi geliştirmek için de yapılan şeylerden bahsediyorum. Bununla ilgili birkaç parça bir şey söylersen çok memnun olurum. Çünkü bizi hani sürekli birileri arkamızdan itemez. Hani telefonumuzu, tabletimizi elimizden alarak hani nereye kadar gelebiliriz sonuç olarak. Bunun dediğim gibi bununla ilgili birkaç bir şey söylersen çok memnun olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok öpüyorum.
Emine'nin mesajını dinledik. Yani Emine ilk olarak gerçekten çok tatlısın. 10. sınıfta olduğunu söyledi ve genel bir tembellik hali üzerinde olduğundan bahsettik. Şimdi ilk önce şöyle söyleyeyim. Karantina dönemiyle beraber ve işte bu pandemi dönemiyle beraber pek çoğumuz biraz daha eve tıkıldık. Artık eskisi kadar sosyalleşemiyoruz ne yazık ki. Bundan dolayı da kaynaklanan bir bıkkınlık hali var. Bunun üstesinden gelmek için pek çok yol olabileceğini düşünüyorum. Kendimde de uyguladığım bazı şeyleri belki seninle paylaşırsam bir tık yardımcı olur diye düşünüyorum. Anlatıyorum. Hazır mısın? Hazırsın değil mi? Tamam. Şimdi ilk olarak bu hissi ben de hissettim. Hatta senin dönemlerindeyken bu his çok yoğun vardı. Şimdi pandemi üstüne eklenince eminim çok daha zor bir dönem geçiriyorsunuzdur. Sen ve diğer yaşıtların, yani eğitim dönemindeki kişiler. Şimdi ilk olarak eskiden belki okullara gidiyorduk, değil mi? Okullara gitme durumu vardı, sosyalleşme durumu vardı. Bu kesildiğinden dolayı beynimiz artık eskisi kadar haz almama durumunun arttığını düşünüyorum. Çünkü bir insana haz veren en önemli şeylerden bir tanesi de sosyalleşmek ve yeni bağlantılar kurmak. Tıpkı beynimizin yeni nöron bağlantılar kurması gibi de düşünebilirsin. Biz sosyalleştikçe, yeni etkileşimlere girdikçe Çok daha hani o sosyal varlığız ya biz aslında. Onu gerçekleştirmiş oluyoruz aslında kendi içimizde. Yani yaşama amacımıza daha paralel bir şekilde yaşamış oluyoruz belki de. Ve bunun sonucunda da çok daha verimli olmamıza yardımcı oluyor. Dolayısıyla ben senin yerinde olsam ne yapardım? Evet, arkadaşlarımla düzenli olarak konuşmaya çalışırdım. Skype'dır, FaceTime'dır. Yani bu pandemiden dolayı yüz yüze görüşmek belki zor olabilir ama maskeni takıp, eğer ki direkt orada bir kısıtlama yoksa maskeni takıp biraz bir mesafeli olarak da bir arkadaşınla buluşup yürüyüşe çıkabilirsin. Hem arkadaşınla sosyalleşmiş olursun hem de aynı zamanda vücudunu harekete geçirici ve hormonlarını salgılatıcı bir mutluluk hormonlarını salgılatıcı bir eyleme geçeceğinden dolayı o senin verimini kesinlikle çok fazla etkileyecektir. Örneğin ben mesela bu aralar özellikle her sabah sahile çıkıp biraz bir yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Eskiden yapmıyordum ve yapmadığım zamanlarda kesinlikle çok daha belki depresif hissediyordum kendi içimde. O kadar da verimli geçmiyordu günlerim. Ama her sabah çıktığımda ve hatta böyle çıktıkça daha bir tempolu ufak ufak koşmaya da başladım yani bu ara. Bu da ayrıca seninle paylaşmak istedim. Beni mutlu eden bir şey. Ve bunu yaptıkça kesinlikle çok daha verimli hissediyorum. Mesela ben bugün oturdum. Bugünkü bu 3. videomuz. Normalde 3 video hiç çekmedim. Ama düzenli dışarıya çıkmak, egzersiz yapmak, temiz hava almak kesinlikle çok büyük bir fark ediyor. Bu bir. Bunu mutlaka yap. Yani yoğun ders çalışman gerekiyor diye kendine iyi gelecek, hormonlarını aktive edecek şeyleri erteliyorsan çok daha verimsiz ve tembel bir günümüz oluyor aslında. Yani ders çalışacağın ve verimli olman gerektiği zamanlarda kendine mutlaka bunları da yap ki daha verimli olabil. Bence bu gerçekten çok çok önemli. Diğer yandan ise ben çok daha önceden bir video çekmiştim. Ders çalışamıyorsun çünkü diye bir videoydu. O videonun linkini de ben hemen şuraya, burası olması lazım değil mi? Bu tarafa olması lazım sanırım. O tarafa koyarım. Oraya da tıklayıp videoya bakabilirsin. Orada yaptığımız bir hayal terapisi var. Yani bir çeşit vizyonlama olarak da düşünebiliriz. Orada şundan bahsediyordum. Mutlaka izle yani o video. Şu an bir özet geçeceğim sadece. Bir şey yapmadan önce zihnimizde onu görselleştirmemiz önemli. Eğer ki sen ders çalışmak deyince aklına gelen görseller biraz daha böyle sıkıcı, bıkkın, yorgun, ne bileyim zor gibi olaylar geliyorsa, böyle falan diye oturduğun olaylar, anılar böyle zihninde canlanıyorsa derse gerçekten başlamak çok daha zorlaşıyor. Başlasan da yine zihnindeki gibi hissetmeye başlıyorsun. Dolayısıyla orada o döngüyü kırmak için zihnine yeni görseller koymak lazım. Nasıl koyacağız? Çok basit. Hayal ederek. Hayal etmenin gücü gerçekten çok çok değerli. O yüzden lütfen bunu fark et. Tamam mı?
Ki gençken, ufakken çok daha güzel hayaller kurabiliyoruz. Dolayısıyla ne kadar ara veriyorsak hayal etmeye o kadar güçsüzleşebiliyoruz bu konuda. O yüzden sen ne kadar hayal edersen o kadar daha güçlü, net hayaller kurabilirsin. Kurduğun hayalleri de o kadar daha rahatlıkla gerçekleştirebilirsin. Yani sana verebileceğim en güzel tavsiye bu olabilir diye düşündüm açıkçası. Diğer yandan bir iki tane daha var tavsiyem sana. Hedeflerimizi mesela dedin ki işte kitap okumak dedin, dizi izlemek dedin, film dizi dedin, ders çalışmak dedin. Veya farklı farklı hobiler de olabilir. Bizim günlük hayatımızda bir alışkanlığımız var, bir rutinimiz var. O rutini bir günde değiştirmek kolay olmuyor. Ama pek çoğumuz bir günde %100 olarak değiştirmek istiyor. Ancak bu mümkün değil. O yüzden adım adım ilerlemeye gönüllü olman oldukça önemli. Ne demek bu? Birden pek çok alışkanlığı hayatına katmak yerine her hafta veya her 2-3 haftada bir bir alışkanlığı elde etmeye çalışabilirsin. Bir şeye odaklan. Bana kalırsa daha da verimlisi ayda bir şeye odaklanırsan daha iyi olur. Yeni alışkanlık edindikten sonra bir diğerini ekle üstüne. Mesela ilk önce sabahları kalktığında diyelim kitap okuyorsundur. Daha sonrasında da yeni bir hobiyi eklersin. Bir ayın sonunda o kitabı oturttuktan sonra düzenli olarak. Hani ufak ufak adım atmaya gönüllü olmak da bence gerçekten çok çok önemli bir bu. Yani parçalara ayır. Birden her şeyi yapmaya çalışma. Bir diğer nokta daha, hadi bu da son bonus olsun. Zihnindekileri bazen işte çalışmamız gerekiyor ya diyelim. Diyelim matematik çalışman gerekiyor. Attım. Eğer ki sen gün içerisinde diyorsan ki matematik çalışmam gerekiyor. Zihinde bu yeterince net bir cümle değil aslında. O yüzden matematik çalışmam gerekiyor demektense X kitabının atıyorum tam sayılar veya işte fonksiyonlar, şu konuyu çalışacağım dediğinde çok daha net bir şey koyunca zihin onu çok daha kolay olarak görüyor. O yüzden çok daha motivasyonlu bir şekilde ona başlayabiliyorsun. Yoksa matematik çalışacağım diyorsun, sabahtan akşama kadar oturuyorsun, hiçbir şey yapmıyoruz. Zaman geçiyor ve kendimizi çok daha kötü hissediyoruz. Lütfen buna dikkat et, tamam mı? Bunları yaptıktan sonrasında da zaten kendi içinde o döngüyü oluşturabileceğini düşünüyorum. Bir dene bakalım nasıl gidiyor? Eğer bu söylediklerim sana yardımcıysa veya yardımcı olmadıysa düşüncelerini benimle beraber bu videonun altında paylaşabilirsin. Yorumlarını okumaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hatta belki gördükçe de oralara böyle kalpler atmaya çalışıyorum diyeyim. O zaman bugünlük böyle sonlandıralım videomuzu. Diğer yandan ise bana aynı zamanda ulaşıp benden online terapi almak istersen de her zaman onlinepsikolog.co adresine girip benden ya da diğer takım arkadaşlarımdan online terapi alabilirsin. Bu ders çalışma olur, ilişkiler olur, sosyal hayat olur, aile baskısı olur, özgüven gelişimi olur. Pek çok konuyla alakalı Sana yardımcı olabilirim. Aynı şekilde takım arkadaşlarım da yardımcı olabilir. O zaman kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bye bye.